Ay gece oldu. Çocuklara haber vereyim de yataklara girsin. Merdivenden ineyim hemen de onları çağırayım. Çocuklar gece oldu yataklara. Ben gidiyorum yatağa. İyi geceler. İyi geceler anne. Biz de şimdi odamıza gideriz. Ay ben şunu çıkartayım bonemi. Ben bir yatağa gireyim. Üstümü de örteyim. En üst katı ben kapacağım. Orta kat da bendeydi. Aşağı katta bana kaldı. Herkese iyi geceler. Ay sabah oldu. Ben bir üstümü giyineyim. Galiba kıyafetlerim bu çekmecedeydi. Hemen çekmecemi üstümü giydim. Şimdi kirlileri yıkayalım. Şu çekmecede de bonem olması lazımdı. Ama ilk önce ko kovamı almam lazım yukarıdan. Hemen kirlileri kovama atacağım. Ah kova. Kova gidiyor, kova gidiyor, kova gidiyor. Diğerleri uyandırmamam lazım. Çok sessiz olmalıyız. Halıyı daha sonra yıkayacağım. Bunlar çamaşırlar. Ay ay. Ay sığmadı. Sığdı, ben bunu hemen makineye götüreyim. Makineleri ay, makineye atayım bunları. Açayım ilk önce bir kapağına. Ay açamadım. Makineye attım. Şimdi de halıyı yıkamak geldi işimize. Halıyı alayım ben hemen. Uy, halıyı bahçeye getirdim. Eşyalarımı da hemen evden getireyim. Eşyalarım burada olması lazım benim. Sabunu ve fırçayı aldım. Sabunu dökeyim şöyle. Fırçamı da alayım.
Ay, halı tertemiz oldu. Şimdi de bunu şuradan burada kurusun. Ben de eşyalarımı götüreyim. Eşyalar burada kalsın. Daha sonra toplarım. Şimdi evi süpürmek kaldı. Su orada uyuyor. Yağmur orada uyuyor ama ben çekmeceyi açamıyorum. Sessizce açarım ben de. Ay ne kadar da karışık. Ay iki süpürge gitti oldum. Şimdi kapatmak düşer. Ay. İlk önce evi süpüreyim ben. Yuh, süpürme işi de bitti. Bah bahçeyi de büyümüş otları keseyim. Uy. Ay bitti. Uy. Bunları yerine bırakıyorum. Hemen bunları yerine bırakayım. Şimdi de eşyalarımı yerine bırakayım şöyle. Ben bir alışveriş yapayım. Yemek kalmadı evde. Hemen arabaya atlayayım. Tümsek var. Şuraya arabamı park edeyim. Ne alsam? Havuç alayım. Bir tane daha kırmızı havuç. Sonra da elma. Ay. Kuru yemiş, mısır. Bunların hepsini arabaya yerleştireyim. Ay bir havuç düştü. Ay düşüyorlar arabada. Şey biz havuç, mısır, kuru yemiş ve elma aldık. Kaç lira? Yüz. Buyurun. Kolay gelsin. Sağ ol.
Eve geldik. Bunları hemen fırına atmam lazım. İlk önce bir tabağımı alayım şuradan. Pıçık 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 pıçık. Tabak. Şimdi bunları fırına atayım. Fırını açayım şuradan. Fırını hepsini döktüm. E, bu kaldı. Şimdi kapatayım. Bu da burada kalsın. Bir banyo yapmam lazım. Üstümü çıkartayım. <gasps> Ben çamaşırları topladım. Bu evde balkona gidemem ki. Neyse bir şey olmaz. Balkonda cam var aç. Uuu, çıkarsana makine. Çıktı. Hemen asmam lazım. Pıçık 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 pıçık. Miço. Geldik hemen şöyle. Hemen açalım, hemen açalım. Hemen kurudu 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 kurudu. Hemen gidelim. Geldik. Koşa koşa geldik. Benim banyoya giriyorum. Hop birek. Saç şampuanı. Saç kremi. Jet Sprit. Saçımızı tarayalım. Ay, tarak koymuşum neyse. Saçımı taramam. İş bitti. Kurulayım ben. Elbisemi giyeceğim ben. Ama hiç uğraşamayacağım. Ben direkt içine atlıyorum. İçine giyerim zaten. Evet. Opsi. Oy, elbisemi giydim arkadaşlar. Şimdi de kahvaltı hazırlayacağız. Bunları fırına atmıştık. Ama ilk önce ben masayı kurayım. Şurada ben bir elimi yakayım en iyisi. Suyu açayım. Ay açamadım. Ay elimi yıkadım bitti. Ay yemek düşmüş, nimet düşmüş. Ay şimdi diğerlerini uyandırayım. Hadi herkes uyansın. Uyan bakalım kız. Yoksa atarım yataktan. Attım, atarım dedim. Seni de atalım yataktan. Bıcak. Ay da uykumuz var. Kahvaltı hazır, kahvaltı hazır. Hadi. Ben yemeye başlıyorum. Yam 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 yam.
Biliyorsunuz ben yemek canavarıyım. Geliyoruz yemek canavarı. Biz de yer. Ben diyeceğim nam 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 nam. Nam nam. Araba süreceğim. Nam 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 nam. Ortalığı toplayayım ben en iyisi. Bu çok da var. Masa uçtu. Bye. Ay ben de biraz televizyon izleyeyim yukarıda. Ay ben de odama gideceğim. Odama gitmeyeceğim de kafesime gireceğim. Ben de bir şarkı dinleyeyim. Barbie çıkı Barbie Barbie çıkı Barbie. Alelti müjle müjle müjle. Ben bu sıra takla atacağım. Burayı. Buraya, buraya. Ben de odama gideceğim. Uyuyacağım biraz. Arkadaşlar videomuzu beğenip abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.